Hayal et, sahilde yürüyorsun, güneş parlıyor. Bugün dalgalar hafifçe kıyıya vuruyor, kuşlar cıvıldıyor ve sonra görüyorsun. Bir plastik şişe, plastik bir bardak, bir cips paketi, eski bir kutu, kırık cam şişeler ve daha neler neler. Sadece küçük şeyler, değil mi? Ama işte tam da bu küçük şeyler dünyamızı değiştiriyor. Çöpler yerde kaldığında öylece yok olmazlar. Bir plastik şişenin tamamen çözünmesi 450 yıldan fazla sürer ve o zaman bile geriye mikroplastik kalır. Bu mikroplastikler nehirlerimize, denizlerimize ve sonunda vücudumuza kadar ulaşır. Hayvanlar çöpleri yiyecek sanıp yer. Bu yüzden ölür ya da çöpleri taşımaya devam ederler. Her dikkatsizce atılmış çöp parçası, insanın doğanın dengesine, yani kendi yaşam kaynağına zarar vermesi demektir. Çevre koruma tam da burada başlar, bizde. Çöpe atılan her atık, yerden alınan her parça fark yaratır. Farkındalık değişimin ilk adımıdır. Çünkü dünyayı koruduğumuzda evimizi, geleceğimizi ve çocuklarımızın geleceğini ve bizi çevreleyen tüm yaşamı korumuş oluruz. Sevgili Claudia, desteğin için çok teşekkür ederim.